Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir site tanıtıyorum. Siteye geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, hemen sitemize geçelim. Sitemizin adı arkadaşlar plmedia.com, plmedia.com yani. Bu sitede arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı zirveye çıkarıyoruz ve hesaplarımızı milyon takipçilere kadar çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Sadece tek tıkla yapıyoruz. Hemen siteyi inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Siteye geçmeden önce dediğim gibi videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. İşinize yaradıysa güzel bir yorum da atabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sitemize geçelim. Evet, sitemiz plmedia.com. Aşağıya sitenin linkini bıraktım sizler için. Sizler de siteye aşağıdan ulaşabilirsiniz. Siteye ulaştıktan sonra yapmanız gereken tek şey üye olmak. Yaklaşık 40 saniye falan içerisinde üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bakiye ekleme bölümü var. Siparişler, servis listesi, davet et kazan, API ise destek falan burada görebilirsiniz. Sizin işinize yarayan şu anlık tek şey bakiye eklemek olacak arkadaşlar. Çünkü bu servisleri kullanmak için bakiye ihtiyacınız var. Evet, bakiye ekleme bölümü çok kolay. Hemen bakiye ekleme bölümünü gösteriyorum sizler için. Shopier ile bakiye ekleyebilirsiniz. Yüklenecek tutarı yazabilirsiniz. 50 lira dediniz mesela, güvenli ödeme yap diyorsunuz. Ve burada sizi yönlendiriyor arkadaşlar Shopier'e. Burada hemen ödemenizi yapıyorsunuz. İşte kart numarası bilmem ne bilmem ne. Bundan sonra arkadaşlar bakiyenin sisteme ekleniyor arkadaşlar. Ve Papara ile de direkt hiçbir şeyle uğraşmadan Papara'ya da yapabilirsiniz. Şu anlık sanırım aktif değil Papara ama sizler de Shopier'den yapabilirsiniz hemen güvenli bir şekilde. Evet, ne yapıyorsunuz? Yeni sipariş ver diyorsunuz. Burada önerilen kalite servisler diyor. Mesela kalite servislerden hangisi en iyi? Hemen inceleyelim. Burada gerçek takipçi diyor 7 liralık. Hemen bunu deneyebiliriz arkadaşlar sizler için. Az düşüşü varmış. 7 lira 18 kuruş. 20 liramız var. Yaklaşık bir 2500 adet alabiliyoruz. Hemen link yerine kullanıcı adımızı yazalım. Emir Tarık Ateş dedik. Miktar yerine 2500 diyoruz arkadaşlar. 17.95'lik bakiyemiz var. Hemen sipariş ver dedik. 17.95'e siparişimizi verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an siparişimiz alındı. Siparişleri siparişler bölümünden görebilirsiniz arkadaşlar. Sipariş no diyor. Burada bizim kullanıcı adımız ve sipariş alınıyor arkadaşlar. Sizlere takipçinin gelmesini göstereyim arkadaşlar. Evet, bakiye eklemeyi gösterdik. Servis listesini gösterelim sizler için. Servis listesi de burada bütün servislerin bulunduğu liste arkadaşlar. API bölümü var. Burada API çekmek isteyenler olursa bunun bilgileri burada var. Onu ücretiyle yapıyorlar. Buraya da girebilirsiniz, bakabilirsiniz. Güncel bakiyemiz 2 lira arkadaşlar. Bir şey olduğu zaman destek kısmından tak diye ulaşabilirsiniz. Yani siparişimle ilgili bir sorun var diyorsunuz. Buraya sipariş numarası, probleminizi belirtiyorsunuz, mesajınızı yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Onlar size en kısa süreçte destek sağlıyor arkadaşlar. Evet, PLM'de böyle arkadaşlar. Sizler de aşağıdaki linkten PLMD'ye ulaşabilirsiniz. Sizler de hemen bakiye ekleyip kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Takipçilerini kazanmaya başlayabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.